Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sıkıcık çorbası tarifiyle birlikte olacağız. Kütahya'ya mahsus yöresel bir çorba tarifimiz var. Harika bir lezzet, harika bir sunum. Haydi hep beraber tarifine geçelim. bir su bardağı köftelik ince bulgur, bir su bardağı tarhana, bir tutam tuz, iki tutam kuru nane. Malzemelerimizi harmanlayalım. İyice kaynamış olan suyumuzla güzelce ıslatalım. Suyunu fazla kaçırmayalım arkadaşlar. Üzerini kapatarak yirmi dakika şişmesini bekleyelim. Hamurumuz dinlendi. Çok güzel oldu kıvamı. Avcumuzu hafifçe ıslatarak küçük küçük toplar yapalım. Sıkıcıklarımız harika bir şekilde hazırladık. üç yemek kaşığı sıvı yağımı kızdırdım. bir yemek kaşığı domates salçasıyla kavuruyorum. beş su bardağı suyumu ilave ediyorum. Kaynamasını sağlıyorum. İsteğe göre bir tane tavuk tableti katabilirsiniz. İyice kaynadığına emin olduktan sonra sıkıcıklarımızı tek tek içine atıyoruz. Bakınız, hiç kesinlikle dağılma olmadı. üç dakika kaynatıyoruz. üç dakika yeterli. Sıkıcık çorbamız harika oldu arkadaşlar. Gerçekten lezzetinden emin olduğum için gönül rahatlığıyla size söylüyorum. Çok ama çok lezzetli oldu. Eğer denerseniz mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.